4 Şubat Dünya Kanser Günü için açıklama yapan LÖSEV, sağlıklı yaşam ve doğal beslenmeye dikkat çekti. Erken tanı ve düzenli kontrol ile lösemi ve kanseri yolun başında yakalayıp tedavi şansını yükseltmenin mümkün olduğunu vurguladı. Gemlik Belediye Başkanı Sert Aslan, katlı otopark üzerinde yapılan spor salonunda 5 tane 45 metrekarelik sınıf yapılarak Belgem'in burada faaliyet göstermeye devam edeceğini, aynı zamanda pazar atıklarını organik gübreye dönüştürecek kompost makinesi ile Gemlikli çiftçilere organik gübre dağıtacağını müjdeledi. İnşaat malzemesi taşıdığı traktörün devrilmesi sonucu altında kalan sürücü hayatını kaybetti. Gemlik'in kültür belleğini oluşturmak üzere restore edilen eski ahşap bina, Gemlik Kent Müzesi olarak ilçe halkına ve turistlere hizmet vermeye hazırlanıyor. Bursa'nın ulaşım kartı Bursa kartı kullananlar için uyarı geldi. Bursa kartlar için HES kodu tanımlama işleminin yapılması için belirlenen son tarih 19 Şubat 2021. Bursa kartınıza HES kodu tanımlama işleminin detayları kiostv.net internet sitemizde mevcut. Gemlik Ticaret Borsası, uzaktan eğitim gören öğrencilere destek olmak amacıyla Gemlik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne 95 adet tableti teslim etti. Başkan Sert Aslan, 16 Ekim 2020 tarihli resmi gazetede yayımlanan 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu ile mahalleye dönüşen köy ve beldelerle ilgili önemli bir düzenleme ile ilgili kırsal mahalle muhtarlarına bilgi verdi. Gemlik Zeytini coğrafi işareti değerlendirmelerinin yapıldığı toplantı, AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın katılımı ile Gemlik Ticaret Borsası'nda gerçekleşti. Gemlik Belediyesi, Kurşunlu'da hizmete başlayan yaşlı konuk evi sakinleri ve personelini olası afet durumlarına karşı bilinçlendirdi. Eğitimi Makder Bursa İl Başkanı Yusuf Yumru ile eğitmenler Birgül Yıldız ve Nalan Topçu gerçekleştirdi. Gemlik Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısında MHP'nin daha önce gündeme getirdiği Bağkur Sanayi Sitesi projesi gündeme geldi. Gemlik Belediye Başkanı Sert Aslan'ın projeleri değerlendireceğini söylemesi üzerine çalışmaya başlayan MHP Gemlik İlçe Teşkilatı hem proje hem sunum hem de görsel video olarak projenin sunumunu yaptı.